Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ne yapıyoruz anne?
Bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz anne? Kelime bilmece.
Kelime bilmece.
Evet arkadaşlar.
Evet, önceki videomuzda demiştik.
Yasaklı kelimelerle.
Evet, bir önceki videomuzda söylemiştik zaten. Bir sonraki videomuz kelime bilmece oyunu olacak diye.
Sevimli var burada.
Şöyle kelime bilmece kartlarımız var arkadaşlar. Şimdi ben kelimeleri çocuklara söyleyeceğim. Bunlar yasaklı olan kelimeler.
Biz de bileceğiz.
Mesela şunu anlatacağım. Arkasında da var. Şöyle arkasında da var. İşte yasaklı kelimeleri söylemeden anlatmaya çalışacağım arkadaşlar çocuklara kelimeleri. Şimdi başlıyoruz. Ben şu kartları şöyle alta koyayım da çocuklar görmesin.
Hepsinin arkasına da.
Şöyle şuradan alacağım.
Arkasına da bak, arkası da kolay adam.
Tamam. İskender.
Tamam mı?
Siz okulda nereye gidiyorsunuz?
Gezeyim mi?
Geziyor mu?
Hayır.
Sınıfa.
Bazen bir kursa gidiyorsunuz ya.
Ha, kurs.
İngilizce.
Evet.
Başka.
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 Kurs değil, başka yine nereye gidiyorsun?
Halk oyun.
Evet.
Zeybek.
Başka.
Evet, <laughs> yasaklı kelimeler var, o yüzden söyleyemiyorum. Zeybek. Bildin İskender. Şimdi bunu nasıl söylesem bilemedim. Şunu anlatsam mı?
Anlat anlat.
Şu an salonda ya da mutfakta ne var?
Ne var?
Teknoloji,
Yastık.
Televizyon.
televizyon, telefon da olabilir ama cansız, cansız, bir de ne?
Canlı. Canlı.
Balık ölmemiş. Ne?
Can.
Canlı. Canlı. 9 canlı.
Hayır, canlı birinci kelime.
Canlı.
Bir de hani açıyorlar ya böyle televizyondan, telefondan.
YouTube.
Canlı yayın.
Evet. Anlatamadım bir türlü arkadaşlar ya. Çok heyecanlı. Anlatamıyorum canlı yayını bir türlü.
Bak bana bir tane sorsana. Hadi.
Sana bir tane sorayım anneciğim.
Hadi ama sen dokunma. Tamam. Sen deme yani.
Tamam.
Zorla sen.
Tamam. Bir tane Azra'ya sorarım İskender. Peki Azra, şey var.
Heh. Ne?
Bir tane böcek değil de.
Uy!
Böcek değil. Böcek türüne ne denir Azra?
Ne diyelim?
Böyle küçük olur. Küçük. Küçük siyah.
Söyleyeyim mi?
Hamam.
Hayır hayır, küçük.
Ne?
Sinek.
Hayır, sinekten de küçük.
Arı.
Sinekten de küçük, böyle yerlerde gezersen korkarsın bazen. Ben söylerim ya korkma diye.
Oley be.
Ya bunu Azra bilemez, sen bil İskender.
Nasıl bir şey?
Neyse bunu eliyorum ya.
Anlat bakalım.
Karınca yiyendi, bunu eliyorum.
Karınca yiyen ağaç kakan yok mu orada?
Bilmiyorum, onu anlatamadım ya da siz de anlamazsınız <laughs> sanırım.
Bak bana o zaman kolay soruyor.
Tamam, bir dakika.
Bu zordu. Zordu bu.
Yok onu sen bilemezsin Azra. Bekle şimdi sana birazdan kolay bir... <laughs> Hayır, ne yapıyorsun? Şimdi İskender sen ne yapıyorsun?
Oturuyorum.
Gülüyorsun. Gülüyorsun. Demin güldün ya.
Pozitif.
Gülmek.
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 Mürmek.
Tersi.
Ağlamak.
Ağlamak. Ağlayınca
Gözyaşı.
gözyaşları ikinci kelime, bir de birincisi var. Bu bir hayvan ama çok korkunç bir hayvan.
Allah.
Suda yaşıyor.
Timsah gözyaşları.
Evet. <laughs>
O nasıl sözü?
Biraz geri çekilin anneciğim. Ama gelmeyin bana. Ha, bu da bir hayvan türü.
Oo, gergedan mı?
Evet. <laughs> Nereden bildin?
Kolay.
Kolay. Bu da bir hayvan. Yine hayvan geldi arkadaşlar.
Ya yeter.
Azra. Yer altında yaşar.
Köstebek.
Evet. <laughs>
Bana çok kolay sor.
Peki sana. Şimdi kolay gelince sana söyleyeceğim, tamam mı?
Evet ama daha kolay.
Kartları seçemiyorum. Evet Azra, İskender söyleme sen anneciğim. Azra şimdi biz ne yapıyoruz?
Video çekiyoruz.
Video çekerken ne yapıyoruz?
Kelime soruyor.
Yani bunun ismi ne?
Oyun.
Evet, oyun bildin.
Ha tamam, o kart geldi, o kart geldi, o kart geldi.
Peki.
Okey.
Hadi hadi sor.
Bu bir şey.
Okey.
Pitbull.
<laughs> Nereden bildin? Gördün mü İskender? Doğruyu söyle. Kartları ezberlemiş arkadaşlar.
Gördü. Gördü.
İskender kartları ezberlemiş, söylediğim gibi
Gördü.
Kö dedin, köpek geldi aklıma.
hemen biliyor. Peki.
Kö.
Bu bir şehir.
Komagene Krallığı var mı orada?
Yo.
Nemrut Dağı yazıyor mu?
Evet.
E tamam, Komagene Krallığı Adıyaman.
Adıyaman.
Evet.
Evet. İskender sen ezberlemişsin kartları anneciğim.
Şeyleri de.
Şimdi ben kartları en iyisi bir şöyle alttan alttan okuyayım.
Ah!
Peki bu ne? Şimdi İskender biz oyun oynuyoruz ya. Azra yerine geçer misin anneciğim? Ben diyeceğim ki İskender şu oyunu ben oynamayacağım sana, sen şey yap, devam ettir. Yani ben bunu sana ne yap?
Devretmek.
Evet.
Devretmek.
Hakkını devretmek.
Ben de abime soracağım.
İskender, şimdi biz bir şeydeyiz.
Abime biz ikimiz sorak hadi.
Tamam.
Kime?
Siz ikiniz bana sorun.
Tamam gel.
Hadi ben seninle geleyim.
Gel bakalım.
De ki şunu sor. Neyse de ki hayvan demek.
Hayır Azra'ya dur, öyle zor olur. Şimdi sen de geç hadi, sen de bilmeye çalış.
Hayır, al.
İskender bu bir şey.
Bana sorun.
Oyun değil böyle şeyli.
Salıncak mı? Barfix.
Güreş değil.
Boks.
Evet boks. Bokslarda hani böyle şey yapıyorlar, biri birini yeniyor ya.
Boks eldiveni.
Yeniyor, ondan ne yapmak oluyor?
Galip.
Hayır, ben onu ne yaptım? Ne ettim?
Vurdun.
Tebrik.
Hayır, yeniyorsun ya, düşürtüyorsun ya yere. Ben onu ne ettim?
Yere sermek.
Ne? Hayır ya, nakavt etmek.
Ya nakavt etmek desene.
<laughs> Peki. Cansız.
Canlı.
Cansız.
Cansız. Bir de
Hani bana sormuştu ya.
Abo cansız.
ondan önce ne gelir? Ondan önce ne gelir?
9 cansız. 9 canlı.
<laughs> 9 cansız, süper.
Sen.
Ay 9 cansız diyecekti ya.
Ya cansız ne ya?
Azra sen neden bilmiyorsun?
Nakavt etmek 9 canlı.
İskender bu bir şey.
Çinoda.
Sen onu çok seviyorsun.
Çikolata.
Hayır. Yemek bu, yemek.
Yaprak sarma.
Hayır.
Lahmacun. Köfte.
Yok dur dur şimdi şey diyeceğim.
Adıyaman.
Tarhana değil, tarhana değil.
Tarhana çorbası. Ezogelin çorbası.
Çorba evet ama
Ya yeter mi? Ne?
makarnanın bir küçüğü oluyor ya böyle. Ne çorbası? Onun evet.
Şehriye çorbası.
<laughs>
Ben niye seviyorum ki şehriye çorbası?
Ya sevmiyor mu?
Adıyaman köfte.
Seviyor ya anneciğim.
Şehriye çorbasını seviyorum ama.
Peki. İskender sen çok yakışıklısın, tamam mı?
Tamam işte yani karizmatik.
Yani çok insanları, hayır dur insanlar değil.
Çekici.
Yani çok şeysin.
Çekici.
Mesela biz bir oyun parkına gidiyoruz ya yazın böyle.
Karizmatik.
Oranın ismi neydi?
Oyun parkı. Kafe.
Kültür Park değil.
Kafe.
Neydi?
Ben bunu anlatacağım arkadaşlar.
Kafe.
Kültür Park değil.
Karizmatik.
Hayvanlar, balıklar doluyor onun içinde.
Gör.
Balıklara gidiyoruz. Oranın ismi neydi?
Ya neydi? Akvaryum.
Evet, oranın normal ismi neydi?
<clears throat>
Kültür Park değil.
Ne bileyim ben.
Nasıl bilmiyorsun ya? Gidiyorduk ya yazın.
Cazibeli.
Evet, bak nasıl anlattım ama cazibeli.
Ya benim aklıma bu kartı biliyordum, aklıma gelmedi.
Evet arkadaşlar, bizim burada bir park var. Büyük park. Onun ismi Cazibe. Oradan anlattım.
Balıklarla niye giriyordu?
Şimdi İskender sen şu an
Kasket ne?
Evet, ne yapayım? Şunu niye sormadın?
Yutkunuyorsun ya.
Antarktika kolay. Soğuk diyeceksin.
Sen şu an yutkunuyorsun ya.
Evet.
Nereden yutkunuyorsun?
Boğazından boş boğaz.
Hayır, boş boğaz değil.
Neden?
Sen bana yardım
Ne yardım?
İstiyor.
ne yapar mısın diyeceğim sana.
Yardım.
Yardım eder misin?
Evet. Yardım etmek. Bir de boğaz. Boğazın öncesine de bir şey ekleyeceksin. Nasıl anlatsam ya? Anlatamadım. Birisi seni boğaz ne yapıyor?
Boğazını sıkıyor mu?
Yani birleştir olacak.
Sıkı boğaz.
Bazı.
Sık boğaz etmek. Of ya, anlatamadım arkadaşlar ya.
Bakayım.
Çok zor.
Sefer tasını anlatsana.
Evet, bu da demin ki İskender neyle yutkunuyorsun? Nereyle yutkunuyorsun?
Boş boğazımla.
Yutkunuyorsun? <laughs> Evet. Ey Allah'ım ya. Şimdi İskender şey var.
Pozitifim ben.
Şu masallarda oluyor ya, prenseslere elma veriyor ya.
Cadı kazanı.
Bir dur söyleyeyim anneciğim. <laughs> Ezberlemiş hepsini arkadaşlar, bu böyle olmaz. Azra sen de git anneciğim. Sen de bilmeye çalış.
İşi yok burada. İşi gücü yok.
Hadi hadi hadi. Ha senin var bundan.
Neyim var?
Bilgisayardan çıkartıyorsun bir şey.
3D boyutlu yazıcı mı?
Evet.
Ama benim 3 boyutlu yazıcı değil.
<laughs> Olsun.
Yazıcım var evet ama burada da 3 boyutlu yazıcı var yani.
Yani anlatmak için söyledim zaten anneciğim.
Ben kartları ezberledim ya.
Evet, şimdi
Ama ben bilemem.
bu bir ne biliyor musunuz?
Yazıcım 3 boyutlu.
Hayvan. Suda yaşayan hayvan.
Balık.
Balık. Balığın küçüğüne ne denir?
Ne denir?
Timsah.
Balığın küçükleri, balık küçükleri var ya, yeniyor hani.
Timsak. Hamsi buğulama.
Evet. Şimdi bu da bir hayvan. Çok büyük, böyle iri. Çöllerde yaşar.
Timsah. Deve.
Ayı.
Ayı.
Deve. Deve.
Deve neyi?
Ayı demek.
Deve tüyü.
Evet.
Bunu daha önce anladım.
Azra ayı diyor ki arkadaşlar.
Oyu çölde mi yaşar? Deve tüyü. Hamsi buğulama.
İskender şimdi sen çok şeysin, tamam mı?
Hologram. Yakışıklı.
<coughs> Hayır.
Barfix'i söyledim mi? Barfix.
Şöyle kalbin çok şey.
Büyük.
Nasıl desem ya?
Temiz.
Hani biz şey neden yaparız?
<laughs>
Böreği neden yaparız?
Böreği neden yaparsın ne bileyim ben.
Neden yaparız bu?
Hamur.
Hamur. Yufka yürek.
Hamurun bir diye. Evet.
Bak barfix'i söyle, spor dalı da. Ben anlarım.
Zaten bitiyor arkadaşlar.
Ben yufka yürekliyim ya.
Evet.
Barfix'i söylemeyi unutma.
Evet, şimdi boş boğaz dedik değil mi?
Barfix çıkar inşallah. Evet.
Evet.
Ne geziyor burada?
O ne ya?
Ay arkadaşlar elim ağrıdı.
Şarampol.
Şimdi İskender sen nesin?
Boşlu.
İnsansın.
Yakışıklı.
<laughs>
0 araç 9.
9'dan sonra ne gelir?
10.
Hayır ya anlatamadım. <laughs> Arkadaşlar ya ondan önce ne gelir diyecektim.
9. 9.
9'dan sonra ne gelir dedim. Şaşırdım. Evet yani hani şey oluyor ya.
9 yalnız.
Evet. Anlatmadan anla işte İskender ya. Ay çok komik oldun.
Sen de kızıyorsun bana.
9'dan sonra ne gelir? Çok güzel anlattım.
Barfix'i söyledin mi?
Kolaylarını söylüyorum.
Ya Barfix spor dalı diyeceğim bitti.
Bu bir hayvan.
Timsah.
Hayır. Sen neyle duyuyorsun beni?
Kulağımla.
Evet. Hayvan, bir tane hayvan ismi bul.
Ön kulağı.
Ot yiyen hayvan türü bul.
Kuzu.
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 Koyun.
Evet kuzu.
Kuzu kuzu kulağı.
Kuzu kulağı.
Evet Azra bildi kuzu kulağı.
Ya ben de dedim ya.
Şimdi arkadaşlar.
Azra gel.
Birkaç tane de soracağım bitti.
Ya Barfix'i sor ya.
Ya bilmiyorum o nerede. Evet İskender bu meyve.
Elma.
Evet ikinci kelime.
Adem elması. Adem elması.
Sen şu an nerede oturuyorsun?
Yer elması.
Evet yer elması.
Ya.
<laughs> İskender biz dışarıdan gelince ellerimizi ne yaparız?
Yıkarız.
Yıkıyorum.
Neyle yıkıyoruz?
Sabunla.
Sabun.
Arap sabunu.
Siyah, siyah insanlara ne denir?
Arap.
Yani
Kara.
Kırarım.
Arap sabunu. <laughs>
Arap sabunu. Dedim ya Arap sabunu. Arap sabunuyla yıkamayın ama.
Evet anne. Azra diyor ki kara sabun. <laughs> Kara sabun.
Ara karası.
Hırçınlık yapmayın ya.
Ay Allah'ım. İskender şu an sen nerede oturuyorsun?
Hayır.
Yer minderinde.
Bina.
Evet.
Ben Ruhi için.
Bitirelim mi çocuklar ya?
Hayır, Barfix'i sormadan bitmiyorsun.
Bilmiyorum onu.
Barfix'i bulacaksın.
Arkadaşlar uykum geldi benim ya.
Hayır.
Yoruldum. Evet İskender. Sen şu an neyinle görüyorsun beni?
Gözümle. Timsah gözyaşları.
Hayır. Bu bir üç harfli.
Çöp. Cingöz.
<laughs> Peki.
Büyük.
Yeni değil.
Ha?
Yeni değil.
Eski.
Eski.
Antika.
Evet. İskender ben senin neyinim?
Annemsin. Ana kuzusu.
İskender hemen de biliyorsun ya. Her şeyi de biliyorsun.
Ne diyorsun kız sen burada? <laughs>
Maç başlamış. 5 dakikası var.
İskender bu bir meyve.
Meyve.
Ne meyvesi?
Elma.
İlk insan kim?
Adem elması.
Evet.
Sonuçta.
Biz
Aa, şunu niye sormuyorsun efendim? Şunu niye sormuyorsun?
tamam, biz ne şey yapıyoruz? Demin bardaktaki neydi?
Kola.
Yani
Boş bu.
Kola canım.
Ne?
Boş.
kolay ne yaptınız?
Bu içtik.
İşte.
İçtiniz. Anlattığım kelime nereye gitti? Ha, tamam.
Neye bileyim?
Şurada. Yani
İçmek.
içmek.
Ne içmek ama?
Neydi onun ismi? Kolanın diğer ismi ne? Çeşmeden ne akıyor?
Su.
Su.
Evet. Neli su?
Şekeri. Neli su mu?
Evet.
Meyve suyu.
Normal su mu?
Temiz hava.
Temiz su.
Oksijenli su. Bir anlatamadım, sen de anlamadın oğlum ya.
Ya oksijenli su ne? Oksijenli su ne ya?
Bu da şimdi deminki şeye geçiyor. Demin ne dedik?
Ne?
Ne dedik?
Ne içiyordunuz?
Kola içiyorduk.
Kola.
<laughs> Su, hani böyle havadan su akıyor ya.
Havadan su! <laughs>
<laughs> Arkadaşlar biz çok eğlendik bunu çekerken gerçekten. <laughs> Bazen saçmalıyoruz. Azra çürük dişlerini gösterme.
Havadan su!
Ya hadi işte dağlardan su akıyor ya işte. <laughs>
Ya ne?
Şelale.
Çeşmeden akıyor.
Arkadaşlar biraz saçma oldu, havadan su akıyor.
Ya çeşmeden akıyor.
<laughs> Havadan su akıyor.
Ya çeşmeden akıyor.
Havadan su akıyorsa yağmur olur.
Çeşme bak.
Videoyu durdur.
Ben de biraz saçma sapan anlattım. Bu bir hayvan.
Timsah.
Hayır.
Ayı.
Hayır.
Ne?
Deve. Deve.
Deve. Ya ne? Kedi. Kuzu.
İguana. <laughs>
Ya iguana. Ya renk değiştiriyor desene ya.
Böyle. Renk değiştiriyor İskender.
Iguana.
<laughs> Ay arkadaşlar gerçekten uykum geldi.
Bu kalemi.
Biraz saçmaladık.
Hayır.
Kusura bakmayın.
Sakin. Bunu niye sormadın? Bak şu Karadeniz şeyi niye sormadın Allah aşkına?
İskender eskiden oluyordu ya.
Ne oluyordu televizyon?
Prenses değil.
Prens. Cadı.
Prens değil.
Cadı.
Ya eskiden işte saraylar oluyordu.
Ya boyun.
Saraylarda kim yaşar?
Padişah kaftan.
Evet, kaftan ya.
Kaftan.
Tamam, şimdi bir tane son sözü söylüyorum.
Barfix. Barfix. Bar. Hadi hep birlikte.
Hayır. Sen şu an beni neyle duyuyorsun?
İyi. Gözümle duyuyor. Kulağımla.
Kulak.
Evet, kulak birinci kelime. Bize birileri gelince ne oluyor?
Kulak misafir oluyor.
Evet arkadaşlar. Ay arkadaşlar ya.
Arkasını da sor ya. Sen horonu sormadın mesela.
Saygıyı sormadın hor.
Arkadaşlar çok eğlendik gerçekten. Benim de çok uykum geldi.
Karadeniz.
Biraz saçmaladım.
Uyumak yok.
<laughs> Anlatamadım ya.
Video çekeceğiz.
Neyse yine de güzel anlattım. Çocuklar bugünümüz de böyle oldu arkadaşlar.
Bugün neden bu kadar?
Abone olmayı, like.
Arkadaşlar abone olmayı, tüm basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Evet arkadaşlar bizi izlemeyi unutmayın.
Gözüme vurmasaydı iyiydi ya.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.